Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ayın evrelerini yapacağız bisküviyle. Negro veya Oreo kullanabilirsiniz. Ben Negro kullanacağım arkadaşlar. O zaman başlayalım. Arkadaşlar ışık, görüntü veya ses sorunu var mı? Bence yok diye düşünüyorum ben. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet, öncelikle arkadaşlar yeni ayı yapacağız. Yanına hilal, sonra ilk dördün, yanına şişkin ay. Sonra aşağıya geçeceğiz. Dolunay, yanına şişkin ay, onun yanına son dördün ve yanına da hilal yapacağız. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bisküvimizi alıyoruz. Yavaşça açıyoruz. Evet, şu anda açmaya çalışıyorum. Ah, açtım. Evet. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben hilal yapacağım. Evet. Yapıyoruz. Hatta şişkin ay da yapabiliriz. Evet, şişkin ay yapalım. Son dördünü yapıyoruz arkadaşlar. Son kararım. Evet, son dördünü şöyle kremasını da alıyorum. Aa. Evet. Son dördün. Böyle yarım oluyor arkadaşlar. Bir tane daha son dördün yapacağız. Açabilirsem bunu da. Açtık. Ay, bunlar çok güzel şey görünüyor arkadaşlar. Dolunay. Bunu dolunay yapalım mı? Şimdi bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar bisküvilerimiz, bir dakika, bunun birazcık kreması yamuk görünüyor. Şöyle güzelce dağıtalım. Evet, bu ilk dördün. Şimdi buraya şişkin dolunayımızı koyuyoruz. Bu ilk dördün. Bir tane daha ilk dördün yapacağız. Evet, bisküviler de zor açılıyor. Evet. Arkadaşlar bu da şeye benzemiyor mu? Şişkin ay. Arkadaşlar bisküviler kendileri yapılmış şekilde çıkıyorlar resmen. Bence bunu hiç ellemeyeyim. Sadece kenarından birazcık keseceğim. Evet, kenarından bir hilal aldım. Şu kenarını da düzeltiyoruz. Evet. Şişkin ayımız da hazır. Şimdi arkadaşlar dolunay yaptık. İlk dördünü yaptık. Bir dakika, görüyor musunuz? Arkada bisküviler var, kusura bakmayın. Şişkin ay yaptık. Şimdi hilal yapma zamanı. Evet. Oo, bu da bayağı kremalıymış. Hoppa. Dediğim gibi arkadaşlar beyaz kremalı bisküvi kullanın.
Şimdi hilalimizi yapıyoruz. Oh. Artık bu tarafı keseceğiz. Çünkü diğer tarafı mahvettim. Ve şuradaki şu kremayı buradan çekiyorum hemen. Evet. Kremalarımızı da aldık. Evet arkadaşlar, benzedi mi? Şu beyazlıkları da yıldız olarak sayarsak bence güzel görünüyor. Çünkü bu delikli olduğu için aslında oraya öyle yapsanız daha iyi olur. Çünkü bunun deliklerini de temizlemeniz lazım. Ama arkadaşlar ben bunu aldım. Evet, bu şekilde oldu. Bunları da yıldız sayabiliriz. Evet, yıldız mantıklı olabilir. Öğretmeniniz sorarsa öğretmenim yıldız dersiniz yani. Mantıklı. Şimdi arkadaşlar yeni ayı da yapacağım. Yeni ay için şu bisküvilerin birinin kalanını alıyorum. Şöyle üstündekileri alıyorum arkadaşlar. Üstündeki kremalarının. Bu da yeni ay arkadaşlar. Böyle siyah. Böyle de kullanabiliriz. Aa, böyle daha güzel oldu arkadaşlar. Daha kara bir şey oldu. Şimdi arkadaşlar bir tane daha ilk dördün yapacak. Bir tane daha şişkin ay, bir tane daha hilal ve bir tane. Sonra bitiyor, evet. Şimdi ben bunları dizeyim. Yeni ay. Hilalimiz şu şekilde duracak bu. Daha sonra şişkin ay böyle duracak. Ay, pardon. İlk dördün. Ay, şurada ilk dördün. Ve şişkin ay. Dolunay. Şimdi arkadaşlar bir tane daha şişkin ay yapacağız. Kremalı bisküvilerim daha var. Bize yeter de artar. Evet. Bunların ilk dördünü yapabiliriz. Bazen arkadaşlar kremaları böyle diğer tarafta kalınca onları yiyemeyin. Böyle de yapabilirsiniz. Evet. Bunu da bunun altına koyuyorum. Şimdi hilal ve şişkin ay yapacağız arkadaşlar. Bu tür eğlenceli aktivite videolarını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Evet. Ve bunu da buradan böyle.
Bunu da buraya koyacağım. Evet arkadaşlar. Şurada. Evet ve son olarak bir tane daha hilal yapacağız arkadaşlar. Ve daha sonra da işimiz bitiyor. Arkadaşlar bakar mısın? Bir paket Negro kullandım ve biraz daha kaldı yani. 4-5 tane daha var içinde. Bence Negro alın. Hem daha ucuz hem de daha iyi diyeyim. Arkadaşlar bakın yarısında kaldı. Bunu kullanacağım. Ve çok güzel oldu. Evet, şimdi bunun da fazla kremasını alıyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? Hoppa. Ay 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 ay. Arkadaşlar kağıda yapıştırmayın böyle bir ödeviniz olursa. Ödeviniz bittikten sonra bu kurabiyeleri veya bisküvileri işte yiyebilirsiniz. Ay burası çıktı. Burayı hemen onarmam lazım. Hemen bıçağımı getiriyorum. Ops. Diğer yarısını kullanacağız arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Hemen bunu da arkadaşlar bildiğiniz üzere hilal. Evet. Evet arkadaşlar. Yeni ay, hilal, ilk dördün, şişkin ay, dolunay, tekrar şişkin ay, ilk dördün, hilal. Arkadaşlar nasıl gittiğini de söyleyeyim. Önce dolunay, sonra şişkin ay, sonra ilk dördün, sonra hilal, sonra tekrar, sonra arkadaşlar tekrar şişkin ay, sonra ilk dördün, sonra hilal, sonra da yeni aya geçiyoruz. Bisküvilerden ayın hareketleri etkinliği yaptık arkadaşlar bugün. Bu tip etkinlik veya proje tarzı ödev videolarının devamını istiyorsanız bu videonun altına yorum yapmayı, eğer yorumlar açık olursa videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup kanalıma önermeyi unutmayın. Şimdilik bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın.